Ekin de geldi. Yeni bir oyun. Aslında deminki oyunun devamı. Bizi bir oyuna attı. Onu oynamaya karar verdik.
Anne gel buraya geç.
Hadi bakalım. Pedro'nun kardeşini bulacağız. Pedro'yu bulacakmışız.
Anne Ekin de geldi.
Ekin'le oynuyoruz ikinci oyunu.
Geçti.
Evet. Girdik. Checkpoint aldık. Oy.
Ben müziği kapattım. Anne Ekin'i bekle.
Bekliyorum.
Anne Ekin bekle. Ekin, Ekin, Ekin. Anne ama Ekin de hep yanıyor değil mi?
Ekin de geldi. Buğra da geldi.
Hadi.
Devam.
Anne Ekin'le yürüyüşlerimiz aynı. Biliyor musun?
Evet. O da aynı şeyi almış herhalde.
Gel. Bu kapıdan. Hep bu kapıdan. Anne nereden bildin doğru kapı olduğunu?
Aa! O neydi?
Ekin'le biz bastık. Onlar düşüyormuş griler.
Aa, gri mi düşüyor kahverengi mi?
Kahverengi yanlış söyledim.
Ben ona basmadan nasıl geçeyim? Aa, aa!
Anne, anne burası ne? Anne buraya bak.
Ay!
Anne yine kırıldı orası. Anne ben az önce doğru kapı olduğunu nereden bildim?
Nereden bildin?
Aa bu yan. Çünkü kapıların şeyi değişikti. Anne sen doğru resmi tutturdun.
Doğru, en baştaki ona girin.
Bu.
Hadi bakalım.
Anne beyaz bir yere gittik gene.
Evet.
Anne Ekin de gelsin.
Oha.
Ekin'i bekle.
Kırmızı bir yere geldik. Kırmızı bir yere geldik. Horik horik.
Anne burası ne? Lazer. Lazer. Lazer, lazer, lazer.
Hobidik.
Allah geliyor lazer kaç. Anne Ekin'i beklersin sen. Ekin'i bekle, atlama sakın.
Bekliyorum Ekin, Ekin, Ekin. Ekin paramparçık oldu.
Ben geldi diye atlamıştım ama burada bekleyeyim.
Dik gidiyoruz.
Anne buradan aşağı atla. Burada. Checkpoint.
Checkpoint aldık. Pedro muydu olanın adı?
Anne yandık biz. Ben yandım.
Oy ben de yandım.
Ben gitmiş.
Hangi kapıdan gideceğiz dostum?
Ben bunu seçiyorum. Doğru.
Neredesin oğlum Pedro, seni arıyoruz. O kapı bizi bu garip yere götürdü.
Anne. Pedro'yu arayak diye değişik değişik yerlere geldim.
Aha yandım la.
Ben geçiyorum.
Ben geçemem mi?
Anne sen geçemezsin. <laughs> Zıplamaya basacağım diye bize bak.
Evet.
Sen öyle yaparsın ya ondan dedim.
Evet, burada ne yapıyoruz?
Tırmanılıyor mu? Evet. Tırmandı. Aa, buradan şöyle şuraya. Ve geçtik. Checkpoint. Anne hangi köprü?
Bilmem.
Ben bunu seçtim.
Kırıldı mı la?
Kırılmadı. Bak öbürünü seçseydik de olurdu.
Geçeyim mi?
Geç.
Ay! Ay! Ay düştüm.
Ha?
Hani kırılmıyordu?
Anne ama ben bundan geçtim.
Şimdi?
Hangi köprü hangi? Sen seç.
Sağ sol, sağ sol.
Sen seç gelmem.
Ben seçiyorum hadi.
İlk ben seçtim. <laughs>
Ay şansım yok ya. Ah. Önce şuradan geçiyoruz. Bobidik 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 bobidik. Sonra şuradan geçiyoruz. Bobidik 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 bobidik.
Bobidik bobidik bobidik.
Kapıya geliyoruz. Tık tık. Kimse var mı?
Hadi Ekin gitmiş galiba bizim evine.
Ekin hızlıca oynadın. Niye, ne oldu? Dondun mu? Ne oldu? Bir şey oldu.
Hani buraya geldik geri ama.
Heh. Kapıya mı çıkacağız, merdivene mi çıkacağız?
Ha, oraya ama biz buraya gelmiştik.
Ha, ikinci kapıya giriyoruz. Pedro'yu arıyoruz. Pedro neredesin? Karlı yere geldik.
Ya da bir parkur. Allah.
Bobidik.
Allah.
Bobidik. Ne oldu lan? Niye öldüm?
Anne şurada mavi şey.
Dondum.
Anne mavi şeyler var, görmedin.
Anam buz etti beni.
Anne orada mavi şeyler var işte.
He, hiç görmedim ben onları. Geç, senin yüzünden görmüyorum. Ne bekliyorsun orada?
Anne sen orada içimizden geçiyor.
Hayır.
Hayır içimizden. Gördün mü?
Ben de... Kardan adam ne yapıyorsun? Şapkan yok mu?
Düşüyor.
Hobidik, hobidik, hobidik. Hobidik, hobidik. Oy, checkpoint almadan öldüm herhalde.
<laughs> Anne maviye niye bastın?
Gene dondum.
<laughs> Anne maviye niye bastın?
Unutuyorum, hep kırmızıya alışkınım ya. Aha gene değdim ama ölmedim. Bobidik, bobidik.
Anne bu sefer de neresi açıldı ya?
Bir kapı daha açıldı. Oo, tek tek hepsine bakıyoruz nerede diye. Oğlum Pedro, seni bir bulursak.
Derim.
Sen öyle kayboluyorsun. Ablam da diyor ki kardeşimi bulun diyor. Oldu.
Bence biz Petro'yu bulursak döverim bence, değil mi öyle?
Bence de. Bak burada lazerler mazerler var. Nasıl geçeceğiz? Ah! Pedro, senin yüzünden geçemiyoruz Pedro. Şunu açak mı şunu?
Aç.
Neymiş ki bu? Açtım vallahi. Ne oldu?
Kapı mı aç?
Girilmiyor lan.
Yok.
Buraya mı giriyoruz? Aha, bir yere girdim.
Anne ben geri çıkmışım.
Dışarı çıktık ama hala Pedro'nun nerede olduğunu bilmez. Ah Pedro, seni bir yakalarsam. Ne tarafa gideceğiz?
Çok fena yaparız değil mi?
Pedro'yu bir bulayım da.
Ne yapacağım?
Öyle kaybolunuyor muymuş bir sorayım bakayım ben ona.
Anne checkpoint.
Buralar ne ya? Bahçeyi de darmadağın etmişler ya.
Anne bidonlardan dökülmüş bunlar baksana.
Evet. Oy.
Anne az önceki parkurda sen iyiydin, bunda da ben iyiyim.
Aa, Ekin geldi.
Aa, Ekin burada mıymış? Ekin, Ekin. Ekin de Ekin. Ekin. Ekin de.
Ya sonunda yanılır mı ya?
Anne ne dedi?
Ha, senin yüzünden yandım. İşte onların şapkası diyor. Gerisini okuyamadım.
Anne Petro'nun Petro da Petro, Petro. Anne bak buradan yukarı çıkacağız. Ben kapıyı açıyorum, geç. Kapıyı açtım. Anne ben kapıyı açtım, hadi geçsene.
Geçtim. Yandım zannettim ama yanmamışım.
Anne hangi köprü? Anne sen seç, ben seçmem, ben seçmem. Bana ne?
<gasps> Köprü doğruydu, ben yandım herhalde.
Hayır.
Yanlış mıymış?
Hayır yanlış var. Bak kırılmadı. Aa, kırmızı bir şeyler çıkıyor anne. Değil mi?
Ay yandım, yandım Allah.
<laughs> Kırmızıya mı basacağım zannettim?
Ya şu taraftan atlayayım dedim. Korktum ya. Olabilir. Nasıl kurtaracağız bunu?
Ay geldim geldim. Anne yapma. Aşağı ineceğim. Anne gel bu parkuru yapak. Obidik, obidik, obidik. Aa!
Pedro'yu biri kaçırmış, buraya mı hapislemiş? Oy düştüm ben.
Anne Petro galiba hapis olmuyor, Petro galiba.
Pedro seni kurtaracağız dostum. Onu da sen taklit et. Pedro'yu da. Pedro ilk ben diyeyim sonra sen bunu taklit et, tamam mı?
Tamam.
Pedro seni kurtaracağız dostum, merak etme.
Biraz zor kurtarırsınız. Ben nereye takıldım görmüyorsunuz mu?
Seni kim kaçırdı?
Zombiler.
Şu tuşa basınca mı açılıyor?
Hadi git bas bakayım ne oluyor Buğra.
Ay bastım.
Bakalım Pedro iniyor mu aşağı?
Anne bir yere... Aa, ben bayıldım.
Oy.
Aa, Pedro indi aşağı.
Hani inmedi?
Hayır, senin basman da gerekiyor mu?
Pedro?
Anne bak Pedro gel aşağı indi. Gördün mü?
Bakayım Pedro musun sen? Ne diyor? Beni kurtardın şimdi bu korkunç yerden çıkalım. Lan Pedro. Hadi gidelim gel.
Anne daha bitti oyun.
Pedro'yu da kurtardık.
Gel
Burada da biraz disco yapalım. Disco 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 disco.
Anne ben danslarımdan yapacağım.
Hadi ben de yapayım. Var mı benim dansım?
Dans, dans, dans.
Benim dansım yok.
İkinci dans, ikinci olan dans.
Öyle mi?
Bak.
Ha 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 ha. Petro'yu da bulduk. Ha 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 ha.
Anne buraya tırmanıyorum ben. Bak.
Lan in aşağı hemen.
Anne düştüm.
Hadi görüşürüz başka oyunlarda.
Bay bay.
Bay bay.